Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Dress to Impress'e tek renk challenge yapacağız. Like'ını attıysan ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysan eğer hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. İlk rengimiz mor. Bu arada yaz güncellemesi de gelmiş herhalde. Yeah, güzel kıyafetler gelmiştir. Woo! Arkadaşlar Robux alamıyorum, bir problem var. O yüzden temayı söylemeyeceğiz. Temasız. Full artı full mor olacağım. Bakalım başarılı olabilecek miyim ya? Heyecanlı bekleyiş. Yes! Mücevher aşırı yüklemesi. Ee, o ne demekmiş dayı? Şuradan renk tekerleğimizden şu en açık mor rengi alalım. Tamam. Gayet güzel, bunu da ekleyelim. Kaydedilen renk. Kızlana! Tırnağımı yap kız. Şöyle uzun tırnaklarım olsun çünkü mor full artı full mor olacağım için arkadaşlar. Değişik e, bir yaratık olmam <laughs> lazım yani benim. Şimdi altıma şunu giymek istiyorum bu arada. Mor olsun. Gayet iyi. Kemeri. Aa, kemer de böyle olsun. Okey. Tamam. Çok iyi. Şunu giymek istiyorum. Canlarım. Şöyle. Şu aralar şöyle olacak. Dikiş kısımları. Ay. Ha, açık mor. Tamam. Tamam. Bunu da böyle yaptık. Şimdi bende başka neler var? Bunun sadece eteğini alabiliyor muyum? Sadece etek istiyorum çünkü. Kollar eklenmesin. Saçma yani. Değil mi? Bayağı saçma. O yüzden eklenmesin. Tamam. Sadece etek kısmını aldım. O da şöyle. Ha, işte bu. İşte aradığım olay budur dayı. Tamam. Gir tekrar içeri. Bakayım buradan başka neler neler alabilirim. Kodum, kodlarımla aldığım şeyler var mı? Şunun sadece just kollar. Heh, no kollar. Tamam, bunu istiyorum sadece. Tekerleğimden şöyle seçeyim arkadaşlarım. Şöyle yılanımsı bir şey istiyorum çünkü yaratık yapıyoruz ya. Neyse şöyle ilerleyeyim. Okey tamam. Ee, V I P room'uma girmek isterim be. Buralardan alacağım bir şeyler var mı? Şu kollukları takmak istiyorum. Mor olsun. Ay çok güzel olmadı mı yalnız? Bayıldım ya. Bu neymiş, bu yeni mi gelmiş kız? Uuu, boncuklara bak. Allah Allah yani. Oo, çok güzel oldu. Bayıldım. Şu eteği de alabilir miyim? Vallahi bu eteği de al dayı. Muazzam görünüyor. Muazzam. Ay. Ben ne oldum şu an, kendime inanamıyorum. üç dakikam kaldı yalnız. Yalnız seri hareket etmem lazım. Şunları da almak istiyorum. Hemen. Hemen. Hemen arkadaşlar şöyle. Okey, gayet iyi. Şapka falan. Cadı şapkası var mı? Cadı cadı cadı. Cadı şapkası lazım bana. Hazır buraya gelmiş hemen bir makyaja gireyim. Mor makyaj olacak ama biz nasıl yapacağız bunu acaba? Tamam. Şöyle hemen seri. Seri hareket etmem lazım. İnanılmaz seri hem de. Şöyle okey. Daha şu da olabilir dudak olarak.
Ha işte bu ya. İşte bu. Tamam, çile olsun. Burnunu da ekleyelim. Çok güzel. Çok güzelsin canım. Canım benim. Hemen seri seri saçlara geç. Seri yaratık saçı. Vallahi çok iyi oldu bu arada. Tamam, şöyle önünü alalım. Hı. Tamam işte budur yahu. Şunları da almak isterim aslında yani. Ekleme yapmak isterim. Şöyle. Heh, nasıl olduk? Bakabilir miyim? Çok iyi oldun. Çok iyi oldun. Bana dostlar şöyle şu eteklerden de bir eklemeler lazım. Şöyle kurdelelerimi de ekledim. Tamam. Ee, bana ne lazım biliyor musun? Elime de şöyle bir şey alayım. Tamam tamam tamam. Evet. Ayakkabı lazım. Vallahi ayakkabı lazım abi. Tamam, burası okeylendi. Bence bayağı iyi oldu ya. Ne diyorsunuz? Ben bayıldım yani. Şunu da almak istiyorum. Hı. Tamam, şöyle ellerime de şunlardan al. İşte bu. Tamam, şuradan da sadece mücevherler katman. Şu olsun. Tekerleğimden de hemen bunu aldık. Süper ilerliyorsun şu an. Şu an var ya, inanılmaz iyisin. Bir şey diyeceğim. Bu ne aldım ben? Ne aldım? Ne? Ne aldığımı bilmiyorum şu an. Ha, kol almışım sadece. Okey. Tamam. Hadi bir şey ha işte bu. Yani bu olur herhalde. Değil mi? Başka da olmaz gibi. Full artı full. Bence çok iyi oldum. Arkadaşlar sadece şu dudağımın ben rengini değiştirmek istiyorum. İstiyor. Nasıl yapacağız ama? Aa. Ay şu iyiymiş, şu iyiymiş. Nerede o? Nerede yanlışlıkla bastım bak. Bu bu. Okey, güzel. Güzel oldu. Gerçekten iyi oldu bu arada. Sevdim. Sevdim arkadaşlar. Başka ne alabilirim? Bitti zaten. Bence çok iyiydi. Sen kaç puan veriyorsun? Lütfen yorumlarda paylaş. Ama bu neymiş kız böyle? Vallahi iyiymiş. Sana bir iki puan patlar yani. Harbi çok iyiymiş. Kombin enfes. Neyse biz de kapışıyoruz yani, değil mi? Bence bizi de bir ilk üçe alırlar diye ummaktayım inşallah. Yalnız farkındaysanız herkes bir garip geliyor yani. Herkes sanki tek renk challenge yapmış gibi. Harbi baksanıza. Herkes tek renkle geliyor şu an. Hani ben gelebilir miyim artık? Artık gelmek istiyorum lütfen. Yes canım. Uhu. Aynen öyle. Nasılım canım? Ha ha. Yes. Uhu. Woo! Hadi bakalım. Kaç puan? Kaç puan verdiniz acaba? Ne? <laughs> İçimden ayı çıktı. Oha! <laughs> Ay, Teşekkür ederim ya. Çok mutluyum. Abi ne tepki vereceğimi şaşırdım. İnanamıyorum. Ben ne yaptım kız? Bunu her zaman göremezsiniz. Çünkü ben her zaman sonuncu olan biriydim. Ve şu an gerçekten inanamıyorum. Tamam, ben olayın bug'ını buldum dayı. Ben buldum. Hadi bakalım. Haydi aslanlar sizi. Şimdi her şey pembe olacak. Hadi bakalım. Yine birinci olmaya ramakkala ben. <laughs> Ay çok mutlu oldum ya valla. <gasps> Yaptık ama çözdük bu işi valla. Ay ya ben yani üçte falan bekliyordum kendimi. Ha, pembe yine temaya uygun gibi bence. Aslında mor daha çok uygun olurdu bu temaya. Ama yapacak bir şey yok. Mavi de yapabilirim aslında. Neyse, seri bir şekilde ilerliyorum arkadaşlar. Hemen şuradan renk tekerleğinden pembeyi seçeceğim. Ha, ama en yakın. Hı. Şöyle yani olmalı. Tamam, bunu toz pembe kaydettik. Nanacığım hemen tırnak yap canım. Thank you darling. Darling, darling, darling. Hemen giriyorum arkadaşlar. Yine buradan şunu almak isterim. Buradan neleri kullanabiliyorum bir bak. Çok saçma. Bu, bu, bu kötüymüş be. Beğenmedim bunu. Tamam, başka nelerim olabilir? Şunun e, dantel. Ha ha ha. Ha, altında tişört. Tamam, bu güzel. Bu güzel. Bu direkt pembeden akıyoruz. Toz pembeden ilerleyeceğim şöyle aralara da. Tamam, budur arkadaşlar. Altıma etek olarak şunun bu arada, ha bu da olabilir. Bak bunu da şöyle eklerim. Vallahi eklerim yani. Bence perfecto. Kollarımı kullanmak istiyorum şöyle pembiş. Canım pembiş pembiş tarzda, evet. Şunu almak isterim kesinlikle. Tamam, yine aynı tarzda ilerliyoruz biraz. Okey. Bu böyle mi bu etek? Ha bak işte bu. Bana bundan ver. Tamam. Gayet güzel. Saçım saçım böyle olabilir kesinlikle. Ama hareket etmesin. Hareket etmesini istemiyorum. Tamam, şöyle pembiş. Yine yaratık yapacağız arkadaşlar. Çünkü bunun olması gerekiyor, anlatabiliyor muyum? Yani tek renk olduğu zaman e, illa böyle ilerleyeceksin. Hatta şöyle kulaklıklarım direkt böyle kalsın. Ay bu ne dayı? Dayı bu ne? Ay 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 yani şu an gördüğüm şeye inanamıyorum. O kadar güzel ki. Bak, bak işte, bak bunu yapmayacaktın. Böyle olsun. Ama bunun rengini değiştiremiyorum ki ben. Tam klasik olsun. Klasiğin rengini değiştirebiliyor muyum? Okey. Ya bunu değiştirebiliyorum en azından. Şu renk yapacağız. Tamam. Güzel, tamam, kötü değil. Şimdi buradan alabileceğim bir şeyler var mı? Bu nedir? Biz ne yaptık şu an? Ne yaptığıma dair hiçbir fikrim yok. Tamam, yine bir şeyler ekliyoruz abi. Abilerim, ablalarım. Bu neymiş kız? Böyle. Tuhaf bir şey. Gerek yok. Aa, Boştan yere şeyimi kaplamayayım. Ay yanlış şeyi yaptım ya. Şunu yaptım. Tamam. Bu böyle kalsın. Bakayım ne ne neye dokundum ben? Okey tamam arkadaşlar. Burası böyle. Artık bir şeyimiz kalmadı yani buradan alacağım. Şöyle pembiş gözlüklerimi de alayım şöyle. Şöyle alayım. Aynen öyle canım. Sonra şu kurdelelerimi tabii ki de tıkacağım. Tamam böyle gayet iyi. Şimdi şunları giymek istiyorum ben. Çünkü ben buna layığım yani. İnanılmaz güzel, inanılmaz pastel. Tamam mı? Hatta direkt kaydedilen renk diyor. Ha, tamam kaydedilen rengi yapacağım. Aynen onu diyorum zaten. Dayı ne diyorsun sen yani? Kelebekler de şu renk olsun o zaman. Tamam. Çok güzel. Bayağı güzel oldu. Şunu alalım. Yani buna da gerek yoktu pek. Saça makyaja oturmam lazım. Benim hiç dakikam kalmamış ki ya. Allah'ım ya. Ha saçım var neyse ki. Buradan direkt pembe şöyle bir şeyler. Ha bu iyi. Vallahi bu iyi. Aa, şunu alayım. Tamam. Okey bunu aldık. Saçım zaten hali hazırda var. Şöyle kodlarımdan aldığım bir şeyler. Ha kirpik eklemek istiyorum. Tamam kirpik eklendi şu an. Okey başka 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 ne alabilirim? Şunu alabilirim var ya ben. Ama bu eklenmiyor mu? Eklenmiyor. Tamam arkadaşlar şöyle hemen seri bir şekilde. Şurada şeylerim vardı. Şundan istiyorum ben yine. Tamam mı? Bu da pembe olacak. Hatta şu renk. Heh. Oldu değil mi? Evet. Tamam başka şu kolları, kolları tak çabuk. Seri kol tak dayı. Tamam bu da güzel oldu. Başka ne alabilirim? Başka şunu alayım. Şunu alalım kız. Baya güzel bak. Ama şundan mı alsam? Tamam iyi iyi gayet güzel. Tamam başka arkadaşlar bakıyorum. Şunu al tak direkt dayı. Tamam işte bu ya. İşte bu abi. Vallahi çözüldü her şey. Kanat takalım mı? Kesinlikle kanat takabiliriz. Bakayım. Çok güzel oldun sen. Ya biraz saçma oldu ama bu kanat. Kanat olmasın da bir şey diyeyim mi? Bence şu da çok saçma sanki. Yo, pony işte. Pony girl. Oh, bakalım ne olacak şu an. Bak solar system evet. Bu yani kesinlikle bu arada ben sana bir puan vermek isterim ama vermeyeceğim. Çünkü birinci olmaya ihtiyacım var. Eğer ama birinci olamazsam ne sana puan vermediğim içindir. Ha, gerçekten. Ne alaka güneş sistemiyle bu tema? <laughs> Bu kombin pardon. Yes abi yes yani. Şu kıza bak ya. Şu kıza bak ya. Ha? Uhu. Işıltı canım. Aynen öyle. Kasırga, parıltı, alacakaranlık, poz yirmi sekiz. <laughs> Allah'ım ne olur birinci olayım. Bunu da seçebilirler. Yalnız ten rengi bayağı güzel olmuş. Bu ten rengini nasıl yaptın? Bayağı iyi. Uuu, bayağı iyisiniz ha. Şunlara bak. Bakışlar falan. Güneş sistemiyle yani bu kombinin ne alakası var bilmiyorum. Bayağı puanı var bu arada bunun. Bak mesela. Ben buna güneş derim. Net sana iki puan geliyor. Net. Tek renk challenge yapmış bu arada. Benimki de Satürn olsun o zaman. Olur mu?
<laughs> Yes. Maviyi de yapabilirdim. Bu arada bundan sonraki challenge'ımız mavi olacak arkadaşlar. Büyük ihtimal avatar yapacağız. Bayağı iyi olmuş makyaj. Biraz kopya çekeyim. Aynen. Güzel vallahi. Yes! Üçüncü olmuşum arkadaşlar. Ben bu tek renk challenge'lardan herhalde en yüksek seviyeye ulaşacağım Dress to Impress'te. Hadi bakalım. Şimdi mavi yapacağız. Avatar olacağız arkadaşlar. Heyecanlı bekleyiş. İnşallah temamız ona uygun bir şekilde gelir. Merak ediyorum. Tema My Idol. Hmm, benim idolüm mesela avatar olabilir yani. Hadi bakalım, çok hazırım, çok hazırım. Ne olur bu sefer de birinci olayım ya lütfen. Hemen ilerliyoruz. Ten rengime geldim. Şöyle renk tekerleğinden. Şu şekil. Ama biraz gri gibi oldu farkındaysan. Hı, bu iyi. Şimdi Lanacığım hemen tırnak yapıyorsun canım. Çok da yapmana da gerek yok yani. Hazır gelmişken saçı yapayım diyorum bak. Ama şöyle bir bak, farklı bir renk istiyorum ya. Şu olabilir. Ve bu ya. Bu o kadar şey ki. Bu olmadı ama diğeri. Diğeri olmadı. Çıkar şunu, olmadı. Evet. Çok güzel. İnanılmaz güzel oldu. Bunu sadece kah gününü. Sadece kah gününü kullanmak istiyorum. Ha. Şöyle alayım. Ha işte bu. Bir de şunu isterim. Bakayım nasıl oldun kız? Biraz tuhaf oldun ama ya ablacığım. Biliyor musun? Şu olmadı ya. Bu olmadı. Bu olabilir ama. Bunu ekleyebilirim sanki. Bu da olmadı ya kız. Ama bak bu olur. Bu net olur ya. Bu inanılmaz oldu hem de. İşte bu. Avatar budur abi. Makyaja hazır gelmişken hemen başlayayım gerçekten. Şöyle bir yaratık makyajı yapacağım. Şöyle. Heh. Şunu niye değiştiremiyorum peki? O olmaz ama ya. O olmaz ki. Şunu yapalım. İşte bu. Abi bu neymiş kız? Bu neymiş yani? Yuh. Yuh derim ben buna. Ay büyülenmiş gibi. Vallahi büyülendi bu. Bu dudak iyi. Hemen buna bir burun ekleyeceğim şimdi. Hii, dayı ne yaptın? Dayı ne yaptın sen? Şöyle bakayım. Az önceki iyiydi ya. Bu muydu? Şu... Ha. Biraz açık olsun. Abartmayalım yani. Çok abartıyorum. Tamam, burun böyle devam etsin. Bunu beğenmedim. Bu ne alaka şimdi? Bu ne böyle? Hmm, iğrenç. Şu olur bak. Bak bu olur işte. Hatta daha açık. Evet. Şöyle eyeliner geçsin. Gayet güzel. Ha işte bu ya abi. Ne yaptım ben? Çok güzel oldum. Aslında bir şey diyeyim mi? Ha, bur- buraya gelmişken şunları takayım. Şu çantayı alacağım. Aa, bununla da gidebilirim. Tamam, gayet iyi. Şöyle alalım. Ha, işte bu.
İlerleyiniz. Şimdi şuralardan alacağım bir şeyler. Bu nasıl olur? Melek mi bu? Olabilir. Böyle melek de var yani. <laughs> Değil mi? Gayet mümkün abi. Şunu alacağım kesinlikle hemen bir. Şunu alacağım tabii ki de. Şu kolları alayım. Arkadaşlar şunu alacağım. Şu tek bacağı alabilirim. Çünkü şöyle farklı bir şeyler yapacağım için. Tamam. Burası böyle oldu. Şimdi şunda sıra. Mavi istiyorum şöyle. Aynen öyle. Şöyle bir mavilik olsun. Üstü full böyle olsun o zaman. Şöyle. Ha. Olduk bir sanki. Tamam. Arkadaşlar yalnız inanılmaz az vaktim kaldı. Şunu al direkt. Ha. Daha şöyle yapayım. Ya of ya. Geliyorum canım. Kesinlikle eklemeler yapabilirdim bu arada. Bunda hareket edemiyorum pek arkadaşlar. Ama bence güzel oldu ya. Ha? Güzel güzel. Vallahi iyi. Ne diyorsunuz? Beğendik. Beğendik ama kesinlikle daha fazla eklemeler yapabilirdim. Yetmiyor. Süreyi yetiremiyorum yani. Lütfen birinci olayım. O kadar uğraştım lütfen. Yani evet. Basic kombinler. Daha yaratıcı bir şeyler. Bence. Hmm. Hüsran oldu. Hüsran oldu. Beni kaç yaptınız? beş mi? Abi nasıl beş ya? Ne kadar güzeldim ama. Bence gerçekten güzeldim. Hak etmediniz. Nazar değdirdim kendime ya. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte Dress to Impress'e tek renk challenge yaptık ve ben pembe ve morda gerçekten inanılmaz bir başarı sergiledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sen hangisine kaç puan veriyorsun yorumlarda benimle paylaşmayı unutma lütfen. Ve bunun serisi gelsin mi gelsin diyorsan like'a basmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.